Herkese yeni bir videodan merhaba güzel dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün bu videoyu şu anda çekmek geldi içimden. Çekip hemen yükleyeceğim zaten. Senin sessizliğin onu nasıl etkiliyor diyelim. Hadi bakalım. Senin sessizliğin onu nasıl etkiliyor? Merak ettim. <laughs> İnanın ben de merak ediyorum. Nasıl etkiliyor senin sessizliğin onu? Herkes aklındaki kişiye odaklansın. Ben de kanalıma abone olup yorum yapan, beni takip eden güzel kalplerinize kocaman bir teşekkür bırakmak istiyorum. İyi ki varsınız gerçekten. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki buluşmuşuz. Harika ya. Gerçekten harika. Harika ötesi hatta, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım, hazır mıyız? Niye ben bu kartları kapalı aldım bu arada? Hiçbir fikrim yok. Oo. Oo. Hmm. Dua, değer, kutsal kase, yaralayıcı sözler, gerçeklerden kaçmak, mücadele, seninle olabilmek için her şeyi göze alırım dedi. Şimdi şöyle bir başlıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar, bu aşk gerçekten o kadar hızlı, o kadar e, böyle güzel başlamış ki ama kısa sürmüş. Yani birbirinizin hayatına neden girmişsiniz biliyor musunuz? Birbirinizi şifalandırmak için. Birbirinizi yaralarınızdan mı tanıdınız acaba? Ee, <clears throat> Böyle birbirinizi gördüğünüzde hakikaten ben seni bir yerlerden tanıyorum ya enerjisi çok fazla burada. Hani şey vardır ya, nereden tanıyorum ben seni ya enerjisi. Bakın bu macera sizin ve onun aslında şifalanması için başlamış. Ee, kalpteki yaralarınızdan tanımışsınız siz birbirinizi. Belki birbirinizin çaresiz kalan yaralarına derman olmak için girdiniz. Çünkü aşıklar kartıyla geliyor. Siz birbirinizi seçmişsiniz ve nasıl biliyor musunuz? Böyle ya siz ya da o ya da ikiniz en böyle dipte olduğunuz zaman birbirinizi görmüşsünüz ve ruhlarınız birbirinizi tanımış. Bu macera öyle ışıklı gelmiş ki, öyle güzel gelmiş ki beni en dipten sen çıkarırsın enerjisi çok yoğun burada. Sen beni bu aşkla en dipten çıkarırsın, alırsın, sararsın, sarmalarsın, o kalbimdeki yaraları sen iyileştirirsin enerjisi çok fazla. Bu aşk aslında e, bir kadersel yazgı gibi çıkmış karşınıza. Tam bittim ben, mahvoldum dediğin anda sizi görmüş. Ee, ve sizinle şifalanmış bu insan. Bu ışıklı yol, bu macera, bu aşk onu gerçekten iyileştirmiş biliyor musunuz? O sırtındaki bıçaklardan kurtarmış sanki. Yani burada öyle diyor. Diyor ki seni gördüğümde içimde bir şeyler uyandı. Ben öyle kötü, öyle berbat bir durumdaydım ki bu aşkın macerası beni şifalandırdı. Sen benim yaralarımı sardın diyor burada sana. Anın enerjisinde senin onu sevdiğini biliyor. Onun seni sevdiğini bil. İçinde yanan aşk ateşinin çok yüksek olduğunu bil. Bu ateşle ne yapacağını bilmeyen bir insan var şu an. Bu aranızdaki bağın zaten çok masum olduğunun farkında. Senin çok masum sevdiğinin farkında. Hiçbir çıkarın, hiçbir beklentin olmadan sevmişsin sen bu kişiyi. Ve bu kadersel bir aşk arkadaşlar. Ee, burada sistem kendi kontrolünüz dışında işliyor yani. Kaderden kaçamazsın. O benim yazgım dediğiniz bir süreç var burada. Sen sessiz kalsan da bu insan hala sana enerjisel olarak bağlı. Sen de onu çok seviyorsun zaten. Burada öfken olabilir, kızgınlığın olabilir, kırgınlığın olabilir. Artık duygularını kapatmış, bir kutuya kaldırmış olabilirsin. Fakat bu insanla senin arandaki çekim hala devam ediyor. Bu süreci istesen de bitiremezsin, o da bitiremez. Bu kadersel bir süreç. Bu masum, güzel duygular kadersel karşılaşmanın bir sonucu.
Ee, seni unutması zaten imkansız. Çünkü sen onu en dipten çıkartan, onun kalbini yeniden o aşk ateşine salan kişisin. Çok canı yanmış, geçmiş ilişkiler onu yıpratmış olabilir. Hiç mutlu olamamış olabilir aşkla alakalı konularda. Hep sırtından bıçaklanmış olabilir ama seni gördüğünde o hissettiği şifa enerjisini bu kişi ölene kadar unutmaz. Burada bu enerji çok yüksek. Evet, kısa sürmüş, bitmiş olabilir. Aranızdaki sessizlik çok derinleşmiş, birbirinizden haber alamıyor olabilirsiniz ama anın enerjisinde şunu diyor. Senin beni sevdiğini biliyorum. Sen de şunu bil ki ben hala seni bekliyorum. Hala senden umudumu kesmedim. İçimde yanan bu ateşle nasıl davranacağımı bilmiyorum sadece. Aramızdaki bağın masumluğuna inanıyorum ve bunun kadersel bir bağ olduğuna eminim. Şimdi bu insan her ne kadar sen onun kalbine bu şifayı, bu ışığı sarsan da e, kendi içindeki duyguları muhakeme ettiği bir süreçte. Şimdi bu insanın hayatında başka biri olabilir. Ya da alıştığı konfor alanı olabilir ya da ailesi olabilir. Ama bu insanın bir konfor alanını terk edememe gibi bir sıkıntısı var. Yani şunu söylüyor. Ektiğim bu tohumlar beni mutlu edecek mi? Evet, ben çok seviyorum, çok tutkunum. Beni iyileştirdi ama bu yetecek mi bizim aramızda? Çünkü burada bağlı olduğu yerden kopamamak var. Bu bir aile olabilir, bir eş olabilir, bir sevgili olabilir. Geçmiş yaşantılarından kopamıyordur, geçmiş ilişkilerinin acısını hala yüreğinde yaşıyordur ve bu acıları tekrar yaşamaktan korkuyordur. Şimdi inanılmaz bir yoğunluk var sana karşı. Bakar mısın? Bıraksan uça uça gelecek. Fakat burada onu bağlayan bir etki var. Ve e, bu aşk için emek verip vermeyeceğini düşündüğü bir süreçten geçiyor şu an. Diyor ki yani evet çok güzel, çok harika şeyler hissediyorum ama değer mi? Her şeyi bırakmaya, bütün insanları karşıma almaya. Aranızda bakın sizin denk olmayan bazı şeylerin olma ihtimali çok yüksek. Çünkü burada mahkeme kartı ve kupa sekizlisi geliyor. Diyor ki tamam, duygularım çok fazla. Ee, çok da seviyorum. Yoğun bir şekilde sana akıyor benim kalbim. Fakat şunu muhakeme edecek bu kişi gelecek enerjilerde. Değer mi? Burada bütün her şeyi bırakıp belki yaşadığı şehri, belki yaşadığı ülkeyi, belki hayatındaki en önemli gördüğü şeyleri bırakıp seninle olmaya değecek mi? Ya ben bundan pişman olursam? Kişi işte bunun kararını vermekte biraz zorlanıyor. Yoksa sevgisi, aşkı, hiçbir problem yok. Tek çekincesi şu.
Emek vermeye değer mi? Buranın özeti bu arkadaşlar. Çok uzatmayacağım bu açılımı. İçimden geldiği için çekiyorum bunu. İyi ki de çekmişim. Bilmeniz gereken, belki de duymanız gereken buydu. Yani kaderimde varsın, benim şifamsın ama kafamda muhakeme etmeden duramıyorum. Ben eğer bazı şeyleri karşıma alırsam, ki bunlar çok ciddi şeyler. Bakın bu kişinin hayatından bahsediyoruz. Komple hayatından vazgeçme enerjisi var. Bunu yoğun bir şekilde de istiyor fakat deyip değmeyeceğinden emin olamıyor. Bunun muhakemesini şu an tam olarak yapamıyor. Bakın burada dua ve değer kartıyla geldi. Şimdi burada değer kartı der ki maddesel şeylerden biraz uzaklaş, biraz maneviyata yönel. Yanına da zaten dua kartını atıyor. Allah, bir şeyleri devirdim. Ee, burada şunu söylüyor. Dualarım duyulsun istiyorum. Ee, ve ne yaşamak istiyorsam bunu anda şu an Yaradan'dan diliyorum. Kendi kararımı kendim vereceğim. Başkasından etkilenmeyeceğim artık diyor. Ve e, ruhumu doyurmak istiyorum ben. Hayattan zevk almak istiyorum. Ve ruhunu doyurması için de zaten sana gelmesi gerektiğini biliyor aslında. Ama maddesel boyuta çok takılıyor. İşte o konfor alanına, o çıkamadığı yere, o alıştığı noktaya çok takıldığı için hareket edememek var. Ama burada diyor ki ben dua ediyorum, anda kalıyorum, başkalarının benim kararımı etkilemesine izin vermiyorum. Sadece Yüce Yaradan'dan diliyorum ne diliyorsam ve ruhumu nasıl doyuracağımı biliyorum aslında ama bunu yapacak gücü bana vermesi için Yaradan'a yalvarıyorum dediği bir süreç var burada arkadaşlar. Gelecek enerjiler de böyle olacak. Senin için dua eden biri var aslında. Biliyor, bak kutsal kaseyle geliyor. Bu aslında kupa asıdır bir nevi. Saf ilahi enerjinin kaynağı, kayıp cennet için içsel arayış. Sen onun cennetisin. Sen onun duyguları için harekete geçeceği kişisin. İşte bu dua enerjisi, bu duaları bu kişinin kabul olacak ve bu aşk için bir harekete geçiş olacak diyor. Çok fazla yaralayıcı sözler söylemiş olabilirsiniz. Çok tartışmış olabilirsiniz. Birbirinizi küçük düşürmüş olabilirsiniz. E, dedikodular yayılmış olabilir. Küçük atışmalar, iftiralar yaşanmış olabilir. Birbirinizi çok incitmişsiniz. Ama her şeye rağmen diyor ki ben bu aşkı Yaradan'dan istiyorum. Ben bu aşkı Yaradan'dan istiyorum diyor. Ve e, burada diyor ki ben gerçeklerden kaçtım. Gerçek duygularımdan kaçtım. Çünkü bir şeyleri terk etmem ya da bir şeylerden vazgeçmem gerekecekti. Bu yüzden de kaçmak bana çok kolay geldi. Hep kapıya yakın durmuş bu kişi arkadaşlar. En ufak şeyde de çekmiş kapıyı gitmiş. Ama gitmek yetmiyor işte. Gidince bitmiyor, duygular geçmiyor ya da gidince bir şeyleri düzeltemiyorsun.
İstediğin kadar kişiyi hayatına al ama o gerçekten kalpten sevmeyi yaşayamadıktan sonra ne diyor? Ruhumu doyurmuyor diyor. Ruhumu doyurmak istiyorum ben dediği bir süreç. Gerçeklerden kaçtım ve mücadele etmedim diyor. Ama şimdi burada ne diyor biliyor musunuz? Bak, seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim. Gelecek enerjilerde bu mücadele içine girecek bu insan ve sizin için emek verecek. Bugün açılımı kısa ve özü buydu. Ee, iyi ki çekmişim bu videoyu. Çok çekmek istedim çünkü. Bilmiyorum, içimden böyle bir kartlarımı alıp bir şeyler yapmak istedim ya. Bu enerjiyi sizinle de paylaşmak istedim. Demek ki duymanız, görmeniz, bilmeniz gereken buymuş. Bu insan artık bir e, mücadele enerjisine girecek. Gerçeklerden kaçmayacak. Çünkü ruhunu doyurmak istiyor bu aşkla. Sen onun şifasısın çünkü. Hadi bakalım size Yüce Yaradan'dan bir işaret mesajı istiyorum. Bu ilişki için bize bir şifa versin. Bakalım ne gelir. Hilebaz dedi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır, aldanmadığından emin ol. Aranızı bozan insanlar olmuş olabilir. Sana bu insanı kötülemiş olabilirler ya da bu insan gerçekten sana duyguları konusunda yalan söylemiş olabilir. Hadi bir tane daha çekeyim. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. İşte kişi tam olarak bunu yapmak istiyor ilerleyen zamanda. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferi kutla dedi. Hadi üçleyelim. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Kupa sekizlisi. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın, yeniyi kucakla dedi. Bugün kartların mesajları böyle ve deste altı birlik ve bütünlük. Yani bu insan arkadaşlar gelecek enerjilerde hakikaten bir şeyler yapmak için elini o taşın altına koyacak diyor kartlar. Umarım her şey gönlünüzce ve dilediğinizce olur. Bu açılım hepinize şifa olsun. Hepinizi öpüyorum.